Azmi Bey demek güven demek, sığınılacak liman demek. Azmi Bey demek her şey demek. Ben yirmi dört yıldır bu kurumda çalışmaktayım ve hayatımın son on üç on dört yılını Azmi Bey'le beraber, e, bu kurumda yine geçirdim. Çok güzel günlerimiz oldu, çok üzüldüğümüz anlarımız da oldu ama şunu biliyorum, Azmi Bey'in odasına ben her gittiğimde değer gördüm. Bütün öğretmen arkadaşlarımın da bunu böyle düşündüğüne inanıyorum. Çünkü her giden o kapıdan değerle, saygıyla, öğretmen olduğunu bilerek, saygı duyularak çıkıyordu. Bizleri Azmi Hocam, e, yeni müdürlerimize, Eyüp Hocama, Çiğdem Hocama, onun tornasından geçen müdürlerimize bu şekilde bu değer yargılarıyla emanet ediyorlar. Biz de aynı şekilde ardınızdan size layık olarak yürümeye devam edeceğiz. Her zaman yanınızdayız. Sizi çok seviyoruz.